Merhabalar, merhabalar. Serap'ın Muhteşem El İşleri kanalına hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir mutfak önlüğü çalışmamız var. Mutfak önlüğü çalışmamız, mutfak önlüğümüzün boyu altmış bir altmış iki santim, eni elli iki santim. Ee, şurada bir havlu asma için e, şeyimiz, detayımız var. İlik açacağız şu, şu şekilde iki tane. Ondan sonra muz detayımız var. Şu şekilde. Şöyle cebimiz var. Şöyle bir detay ekledik yine cebimize. Bu şekilde otuz beş santim, otuz dört santim kol oyuntumuz var. Siz isteğe bağlı, isteyen her düz de kesebilir, iste kısa da kesebilir. O kişinin isteğine bağlı. Şu şekilde biz pile ayarladık. Şöyle şu şekilde pile ayarladık. Önlüğümüzü de şu şekilde dikip astar, astarla birlikte dikip e, döndürdükten sonra pilemizi şöyle şu şekilde pile detayımız var. Böyle önlüğümüz, kulplarımız, boyun askımız bu şekilde böyle astarlamaya hazır. Şöyle biraz şöyle çekeyim. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.